Herkese merhaba. Her zamanki hatırlatmamız ile başlayalım. Kanalıma abone olmayı, videoları izlemeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Gelelim bugünkü videomuza. Her ne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin şu ana kadar gelmiş en başarısız İçişleri Bakanı olsa da, onun zamanında suç örgütü liderleri Türkiye'yi mesken tutsa da, uyuşturucu kullanımı ve suç oranları artmış olsa da, bu video bir Süleyman Soylu eleştirisi değildir. Süleyman Soylu'nun bir sözünden yola çıkarak asıl gelmek istediğim konu farklı. Soylu, seçimlerden önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanlarının tümünü zan altında bırakacak şekilde belediyede 550 teröristin çalıştığını söylemişti. Ve bunu bir kere değil birçok yerde defaatle dillendirmişti. Bunu söyleyen İçişleri Bakanı olunca haliyle inanıyorsunuz değil mi? Koskoca İçişleri Bakanı içinde terör, terörist gibi suç ögelerini barındıran böyle önemli bir konuda yalan söylemez diye düşünüyorsunuz. Peki doğru mu söylemiş Soylu? Konu ile ilgili açılmış davanın sosyal medyaya düşen mahkeme tutanaklarına göre avukatı aracılığıyla verdiği ifadesinde Soylu, İstanbul Belediyesi'nde terörist çalışıyor cümlesi ile ilgili olarak elimde bilgi belge yok. Ben bunları siyaset yapma ve ifade özgürlüğü kapsamında söyledim demiş. Meğerse İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde teröristlerin çalıştığı yalanmış ve İçişleri Bakanı bunu seçimi kazanmak için ifade özgürlüğü kapsamında söylemiş. Tweet attı diye insanların evlerine sabah saatlerinde baskın yapma emri veren bakan söylediği yalanı ifade özgürlüğü ile kapatmaya çalışmış. İşte buradan yola çıkarak ünlü düşünür Perinçek'in ifadesiyle siyasetçilerin köpeği olmuş, onlardan talimat alarak hukuksuzca işlere giren hakim ve savcılara sesleniyorum. Talimat aldığınız siyasetçilerin alayının profili bu şekilde. En ufak bir sıkıntıda bile söylediklerinin arkasında durmazlar, durmayacaklardır da. Size verdikleri talimatların mı arkasında duracaklar sanıyorsunuz? Hiç sanmıyorum. Eğer buna inanıyorsanız ya çok safsınız ya da çok salaksınız demektir. Bu sebeplerle derhal hukuka dönün ve başkalarının talimatlarıyla hayatlarını kararttığınız masum insanlara hukuk yoluyla zulmetmeye son verin. AİHM'in verdiği Yalçınkaya kararı sizin için büyük bir fırsat. Gerek derdest dosyalarınızda gerekse de yeniden yargılama yoluyla insanlara beraat vererek girdiğiniz bu yanlış yoldan dönün.
Aksi takdirde çok ah edip vah edeceksiniz ama iş işten geçmiş olacak. Son söz. Günü geldiğinde siyasetçiler de bizlere attıkları terörist iftirasından böyle dönecek ve kendilerini temize çıkarmaya çalışacaklar. Hakim ve savcılar, o kararlara siz imza attığınız için de dımdızlak ortada kalacaksınız. Vesselam.